Okul bitti ya. Bugün mega kutu açacağım ya. Evet. Ya daha birinci sınıfım. Mega kutu açacağım. İlk defa. Çok heyecanlıyım. İlk başta bir şuradan büyük kutu açayım. Ne çıktı? 46. Crow. Zaten Crow'um vardı. Daryl ve çıkmadı. Üf. Çok kötü. Evet, şimdi bir mega kutum geliyor. Çok heyecanlıyım. Ay, çok heyecanlıyım. Açıyorum ve kaç yazacak? 5 yani. Of. Colt 33 Daryl, Nita, Sidi, Pam. Çıkmadı ya. Birkaç tane de bir kutu açarım. Çık. Çıkmadı. Çık artık. Çıkmadı ya. Çıkmıyor. Neyse, ben yiyorum. Uf. Mega kutumda abimden çalmıştım parayı. Çalmıştım ya, çalmıştım. Açayım böyle. 75 altın Nita. Crow, Pam. Bir şey çıkmadı. Beleş açayım. Hadi çık artık. Çıkmıyor. Çıkmayacak değil mi? Ya Supercell, niye çıkartmıyorsun? Aç. Bir daha açacağım. Altının bitene kadar açacağım. Üf, hiç çıkmıyor. Hı. Oh ya. Oh. Oh be. Okul bitti sonunda. Mega kutumu açayım. Evet, mega kutudan. Evet. Daha yeni bul verdi ya. Şuradan. Mega kutumu açacağım. Ve kaç yazdı? 5. Çıkmadı. Olsun. Colt. Daryl. Neyse, çıkmadı. Ve birkaç tane de büyük kutu açayım. Çıkmadı. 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 Çık artık. Çıkmıyor ya. Çıktı mı yoksa? Oo, işte bu. İşte bu be. Jessie çıktı. Jessie çıktı. İşte bu. İşte bu. Jessie çıktı. Evet, oranım kaç acaba? Efsane oran çok yüksek. 0 nokta neredeyse 2 yani. Çok güzel. Neyse, hadi bakalım. 7. seviye olmuşum. Görevi tamamlamışım. Easy, easy. Hop, şunu da alalım. Evet, hadi bakalım ya. İşte bu.
Okul bitti be. Hele şükür. Şimdi ben mega kutumu açsam. İlk başta birkaç büyük kutu, birkaç beleş totemimi yapayım. Bir beleş. Bir beleş. Evet. Hadi ya artık. Okuldan usandım, şimdi senden usanacağım. Mega kutu 5. Pam. Crow, Crow, Daryl işte bir şey bir şey. Çıkaracağım. Çıkaracağım. Bir şey çıkacaksın. Çıkacaksın. Bro, Brock, Brock, easy Brock. Easy. Easy kardeş. Easy kardeşim. İşte bu. Çok güzel. İşte bu. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okullara göre mega kutu açılımı yaptık. Kardeşim bana çok yardım etti. Videoyu başlatmayı, kesmeyi çok yardım etti arkadaşlar. Ona teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye. Bye.